görmediğim bir bambaşka durum var. Sizin şehrin kızlarında savcı bey. Yaklaşanı ta yürekten vururlar. Kan kokuyor gözlerinde. Savcı bey. Gayeleri gönül kırmak dal gibi. Bakışları çifte faul bal gibi. Ülkeler fethetmiş bir kral gibi. Gurur dolu pozlarında. Savcı bey. Taş yaparken göz çıkarır elleri. Çok silahtan tesirlidir dilleri. Hayret ettim bir tuhaf ki halleri. Poyraz eser yüzlerinde. Savcı bey. Deviş olup çıktım tığsız, tebersiz. İlk görüşte avladılar habersiz. Pişirdiler beni tuzsuz, bibersiz. Kebap oldum közlerinde savcı bey. Bölüştüler gönlüm ile aklımı. Davacıyım. Ara benim hakkımı. Bir yol göster. Haksız mıyım? Haklı mı? Yorulmayım izlerinde. Savcı bey.